Ben baskın verdim. Abi adam basıdan fişip çekti.
Ben de.
Benim nasıl vurdu ya?
Bilmiyorum. Adamların basede kopturma keyif.
Adam beni...
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gameplay serisine devam ediyoruz. Yanımda Ramazan abi var. Beraber çekeceğiz. İnşallah hilesiz güzel bir oyun çıkarırız.
Amin.
<laughs>
<laughs> Arkadayım bu.
Nerede ya? Kaçın lan oğlum, nereye kaçacağım? Ya var ya, kaçayım derken bıçakladı ya.
Oğlum İbo ben nereye gittim bilmiyorum.
Ya çok karışık benim de orası.
Evet arkadaşlar, adamların baskını hallettik şu an.
Mermileri. Ya abi yeter ya. Vallahi yeter ya. <laughs> Ayıp ediyorsunuz beyler ya. Bu kadar da olmaz ya. Allah düştüm lan. Vallahi canımın yarısı gitti ya. Hızlı hızlı bitirelim. Yemeğe gidip kaçacağım ben ya. Bizimkiler çağırıyor.
Koçlar.
Abi ETSR almış. Lan 30 FPS oldu. Kasıyor. Ah be abi. Devam edelim aynen. <clears throat> Base mi tarıyor lan? Adam <laughs> ateş edince base tarıyorlar sandım ya.
<laughs> Dalet işi diyorum lan.
<laughs> Vallahi bak. Kasıyor.
18 canım İbo ya.
Aha kes.
Ölüm oyunu mu açtın helal?
Lan kestim. Aynen. Aynen. Ya FPS çok düşüyor ya. Dün böyle değildi. Arkanızda. Aha. Bomba geldi bir tane. Kurt bombası.
Oha.
Lan. Oh.
Ne oldu?
Kesecekti sandım.
Sen oradan sıkıştır, ben de buradan sıkıştırayım hadi.
Ya abi FPS çok düşüyor ya. 36'ya düştü bak. 40. Kaçamadık. Oo. Reis.
Oynuyoruz biraz. Açtım müziğimi İbo. Oyunun sesini de kapattım.
Çok geri kalıyorlar ya.
Ver yansın. Aynen. O yüzden kaybediyorlar ya.
Aynı Murat, aynı Murat. Bassalar alamayacağız belki. Oho. Lan oğlum sık.
Oha be.
Nerede?
Base de yapıyor.
Of, ölmeye başladım bak. İkidir.
Bir şey olmaz. Bassın adamlar. Hep biz mi basacağız? Nerede İbo?
Düzde. Çıkamam. Abi ne oluyor ya? Birine, her yer birbirine girdi. Gelen geçen beni öldürüyor.
Oo. Ah be. Bir kişi vurayım da kazanalım hadi.
Helal.
Hop.
Video muydu bu?
Kim?
Bu.
Bilmiyorum. Anam babam mı?
Video muydu bu diyorum.
Ha, video. <laughs>
Atacaksın değil mi bunları?
Atacağım atacağım.
Al al, devam et video almaya.
Son bir yer. Silo. Ha, yok, onu bir dahakine yaparız. Koltuk o da kötü.
Kim o? Yanında biri mi var?
Hayır. Kendi kendime konuş. Karnak Tapınağı. Kötü ya, millet çıkıyor. Dur.
İbo.
Efendim.
Oyun bitsin sana bir şey yapacağım.
Tamam. Abi hazır ver. Başladım ben. Kaçın.
Ben baskın verdim. Adam basiden fişip çekti.
Ben de.
Benim nasıl vurdu ya?
Bilmiyorum. Adamların basede kopturma keyif.
Adam beni basiden vurdu moruk.
Oha. Fiştir. 6 gelmedi ya.
Güzel. Of, helal olsun.
Falaket. Yanlış yazmış.
Basıya baskın yap.
Çıkamıyorlar ya. Bayağı bastırdım.
Basileri de.
Ah be.
Lan adamla dolu.
Sarmıyorlar ki böyle. Ben sevmiyorum böyle. Ne oluyor lan?
Kesemezsiniz. Oğlum bir şey aldı. Aha. O da öldü lan. Ha yok lan, ölmemiş. Kafa attım, öldü sandım.
330.
Ne yapıyor lan bu? Base mi tarıyor? Nerede bu?
Bilmiyorum ki.
Adam nerede?
Bilmiyorum ki. Adam odada yok.
Ha şey. Hayır, var var yukarıda.
Var mı?
Ne yapıyor lan? Onlu combo yaptı.
Adam arkamdan vuruyor daha.
Bak, kafa atmıştım ona, kesecektim.
Buddy joined your channel.
Adam ateş ya alttan vuruyor. Görmüyorlar. Üstten vuruyor pardon. Görmüyorlar. Üstten vuruyor pardon.
Kim geldi? Bak. Aleykümselam, videodayım abi, bir dakika.
Selam.
Buddy left your channel.
Benim yani kimi kesecek adamın?
Lan o ben aldım onu ya. Tekli attım. Ya böyle KSC yok ya.
<laughs> Adamlar <laughs> bilmiyorum ki.
Lan ne oluyor bunlara? Adam mı attı? Allah. <laughs>
Ya atıyor ya. Bir şeyler yapıyor.
Aynen. Bir şey oldu çünkü. Adam 11'li combo yaptı ya.
Kim geldi?
Hasan abi geldi. Neyse beyler, videomuza like atmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olunuz. Teşekkür ederim izlediğiniz için.